Bursa'da dondurma kuyruğunda bekleyenler arasında arabasında oturan bir de bebek vardı ve görünürde bir yakını yoktu. Esnaf ve oradaki kalabalık ailesini bulmak için harekete geçti ve nihayet yarım saat sonra annesi çıka geldi. İnanılması güç ama genç kadın bebeğini dondurma aldıktan sonra kuyrukta unutmuştu.
Buradan gelip bebeğini alabilirler efendim. Bebeğini unutan kişi şu anda yok efendim.
Dondurmacıda unuttuğu bebeğini yarım saat sonra almaya geldi. Bebeği fark eden esnafsa sosyal medyadan böyle paylaşım yaptı.
Bu videoyu izliyorsa gelip çocuğunu buradan alabilir efendim.
Bursa'daki dondurma dükkanı çalışanları kuyrukta bekleyenler arasında arabasında oturan 1 yaşındaki bebeği fark edince önce etraftakilere sordu. Bebeğin ailesi ortaya çıkmayınca hemen polis arandı.
Burada bir tane bebek arabası olduğunu fark ettik. İlk başta kasadaki burada bir şey almak isteyenlere sorduk sizin bebeğiniz mi diye. Daha sonra etrafımızdaki masalara falan her yere sorduk.
Esnaf bir yandan hiçbir şeyden habersiz bebeğin ailesini bulmak için seferber olurken diğer yandan da onu eğlendirmeye çalıştı.
Bebekle ilgilendik işte ağlamasın diye.
Belli ki bebek akıl almaz bir dalgınlığın kurbanı olmuştu. Tam yarım saat sonra onu almaya annesi ve dayısı çıka geldi.
Bebeğimi yeğenim aldı zannettim de diyerek geldiler.
Bu sırada orada olan diğer müşteriler de anneye tepki gösterdi.
Başkasına verebilirler, sen çocuğunu bulamazsın.
Polis kimlik tespitinin ardından bebeği annesine teslim etti.
Kim bebeği bu, bebeğini kaybeden var mı diye. 25-30 dakika bebek burada kaldı.